Sağlık ve eğitimdeki katılım paylarının kaldırılması için yürüyoruz. Kısacası sermayeye, savaşa, ranta peşkeş çekilen bütçeyi emekçilere verilmesi için yürüyoruz.
Lollipoplarımız önce öne, sonra arkaya, hep beraber çocuklarımıza,
Çocuklarımıza
onurlu bir gelecek.
Haklarımız, iş güvencemiz ve geleceğimiz için grevdeyiz. Biz grevimizin sıcaklığıyla, yağmuruyla, karıyla, kışıyla sizi selamlıyorum. A K P tek başına iktidara geldiği iki bin iki yılından bu yana çalışma yaşamında hayata geçirdiği bütün uygulamalarla yaşamı tam bir kabusa çevrilmiştir. Biz emekçilerin kazanılmış en temel haklarını birer birer gasp etmektedir. Bu gaspa izin verecek misiniz? Vallahi ben ıslanıyorum, sizin sesiniz daha kısık, haberiniz olsun. Gasplara izin verecek misiniz? İzin verecek misiniz? Bizlerin iş güvencesini tartışılmaya başlandığı esnek çalışma, performans değerlendirmesi ve angarya çalışma uygulamalarının dayatıldığı rotasyon ya da sürgün tehdidiyle karşı karşıya olduğumuz bir süreçte yirmi yedi Şubat'ta grevdeyiz.
Son on yıl içerisinde kamu emekçilerinin maaşları sürekli erimiştir. Satın alma gücümüz her gün azalmaktadır. Her yıl yüzde iki, yüzde üç gibi sefalet zamlarına mahkum edilmekteyiz. Sefalet ücretine mahkum olacak mıyız? Mahkum olacak mıyız? Son bir yılda doğalgaz, elektrik ve akaryakıtın yanı sıra temel tüketim maddelerine toplamda yüzde otuzu aşan oranlarda zamlar yapılmıştır. Bizlerin maaşları ise yüzde iki ile yüzde üç ile bizim mahkumiyetimiz sefalete gerçekleştirilmiştir. Sefalet! Ekonomimiz büyüyor. Dünyanın en büyük yedinci ekonomisine sahibiz diyorlardı. Biz de onlara diyoruz ki, evet haklısınız. Madem ki büyüyoruz, madem ki dünyanın yedinci büyük ekonomisine sahibiz, biz de bu büyümeden payımızı istiyoruz. Alacak mıyız arkadaşlar? Alacak mıyız? Ben payımızı istediğimizde onlar bize diyorlar ki kaynak yok. Biz de onlara buradan soruyoruz. Bize kaynak yok diyenler, bize din iman diyenler kendilerine gelince han hamam diyorlar, gemicik diyorlar. Kendilerine gelince kendi kız çocuklarına elli iki bin T L maaşla danışmanlık veriyorlar. Şu sloganı da bir arttırsanız. Yağma yok. Bu ülkeyi parsel parsel satanlara sesleniyoruz. Bu ülkenin emekçileri bugün grevde, yarın da grevde olacak. Ta ki bu ülke emekçilerin ülkesi olana kadar, ta ki bu ülkede din dima iman deyip de bize yoksulluğu dayatanlar bu ülkeden kendi cemaat liderlerinin yanına gidene kadar bu mücadelemiz sürecek.
Çok arkadaşımız var. Nedeni nedir? Elinizi kaldırır mısınız?
Evet.